Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bu mübarek Berat Kandili hürmetine bugün de sana kul olarak el açıyoruz. Bugün bütün şerleri bizlerden uzak eyle. Her türlü belalardan bizleri koru. Mutlulukları, huzurları ve güzellikleri hayırlı bir şekilde ver Allah'ım. Bizleri sevdiklerimizden ayrı koyma. Sen bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Rabbimiz, ümmeti Muhammed'e hayırlar ihsan eyle. Ey Rabbim, bu mübarek gecenin yüzü suyu hürmetine biz aciz kullarının ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa, dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara edalar nasip eyle. Dualarımızın icabetini engelleyen tüm günahlarımızı affeyle. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, cezandan affına sığınırım. Gazabından rızana sığınırım. Senden sana sığınırım. Zatın yücedir. Seni övmek için kelime bulamıyorum. Sen kendini övdüğün gibisin. Allah'ım, rahmetinin ve mağfiretinin coşkusunu yaşadığımız bu Berat Kandili hepimize mübarek olsun. Amin.